Düşe kalka annesinin peşinden gitti. Kendi yükünü taşımaya çalıştı. Göçmenler Avrupa'ya gitmek için Yunanistan sınırına akın ediyor.
Sınırdaki hareketlilik hiç kesilmeden devam ediyor. Şu anda bulunduğumuz yer Edirne Otogarı ve göçmenler hızlı bir şekilde bu bölgeye gelip buradan da sınır hatlarına ilerleyişini sürdürüyorlar. İşte aslında sabah saatten itibaren burada yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz göçmen vardı. Şu anda hazırlıklarını yapıyorlar. Kameraman arkadaşım da gösteriyor. Çantalarını topladılar, çadırlarını topladılar ve buradan artık aileleriyle birlikte sınır yolculuğuna çıkacaklar.
Otogardan ayrılan göçmenler ya Pazarkule sınır kapısına ya da Meriç Nehri'ne gidiyor.
A Haber ekipleri olarak şimdi de Pazarkule sınır kapısındayız ve yaklaşık yüz metre gerimizde ise Yunanistan sınır kapısı bulunuyor. Ve burada günlerdir binlerce mülteci Yunanistan'ın kapılarını açmasını bekliyor ve şu anda naylonlarla yapılmış çadırlarda gelecek güzel bir haber bekliyorlar.
Tampon bölgede kameraya yansıyan çocuk da yürekleri burktu. Biber gazı, silah sesleri arasında düşe kalka yürüyen küçük çocuk annesinin verdiği bebek bezini taşıdı. Yaşananlardan habersiz olan çocuk annesinin peşinden yaşadıkları çadıra gitti. Yunanistan güvenlik güçlerinin de göçmenlere acımasız müdahalesi günlerdir sürüyor. Yunan askerlerin göçmenlere attığı plastik mermi saplansın diye merminin içine tel yerleştirdiği belirlendi. Yunan güvenlik güçleri Pazarkule'de de göçmenlere tazyikli su, plastik mermi ve biber gazıyla müdahale etti. Yaralanan göçmenler hastanelere götürüldü. Tam donanımlı Türk Özel Harekat Polisleri de Türkiye-Yunanistan sınırında görevde. Geri itmeleri engellemek için bölgede olan özel harekat polisleri Zodyak botla Meriç Nehri'nde devriye yaptı.